Merhaba, kanalıma ve Sinemin Mutfağı'na hoş geldiniz. Size bugün harika bir kurabiye tarifim olacak. Pişmaniye kurabiyesi. Tadıyla, lezzetiyle harika oldu. Geçelim yapım aşamalarına. İlk önce 250 gram oda ısısında olan margarinimizi kabımıza alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı hindistan cevizi, bir çay bardağına yakın pudra şekerini ilave edip bu şekilde karıştırıyoruz. Un miktarını ben genelde göz kararı eklerim ama sizin için ölçtüm. Bakalım toplamda kaç su bardağı un aldı. Evet, ilk su bardağımı ilave ediyorum. Kurabiye yaparken mutlaka unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bu şekilde kıvamını daha iyi yakalıyoruz. Üçüncü su bardağı, 4, yarım bardak un ilavesi daha yapıyorum. Evet, bu son un eklemem. Toplamda 4,5 su bardağı un aldı. Malzeme listesini videonun alt kısmına yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu şekilde yumuşak bir hamur olacak. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine şekil vererek diziyoruz. Mutlaka bu tarifi deneyin derim. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, bu şekilde tepsimize diziyoruz. Önceden ısıtılmış 160 derecede altı pembeleşene kadar kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Belli bir saat veremiyorum. Bunu siz kendiniz kontrol ederek pişireceksiniz. Üstleri kızarmayacak, beyaz kalacak bu şekilde. Evet, fırınımıza gönderebiliriz. Kurabiyelerimizi fırına gönderdik. Bu arada bir çay bardağı hindistan cevizi, bir çay bardağı pudra şekeri bu şekilde karıştırıp bir kenarda hazır kalsın. Kurabiyelerimizi fırından aldıktan sonra karıştıracağız bu şekilde.
Evet, kurabiyelerimiz pişti. Harika olmuş. Tam istediğim şekilde. Evet, hemen karışımıza bu şekilde soğumadan sıcak sıcak buluyoruz. Mutlaka sıcak sıcak yapın bu işlemi ama dikkat edin, çok hassas olduğu için kurabiyeleriniz parçalanmasın. Buraya kadar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın.